Bir üzerimize toprak atmadıkları kaldı. Gerçekten bak. Yani bir de 1 milyar para, 1 lira para veriyor yetmiyor mu diyorlar. Yani bir de biz eşim oraya bir de kayıtlı yani. Biz bilmiyorum, biz hakkımızı istiyoruz. Biz hiç kimseden fazla 5 kuruş istemiyoruz. Hakkımız, hukukumuz neyse biz onu istiyoruz. Ne yapalım ya, torunlara 5 kuruş veremiyoruz. Aa, bayram geldi, çocuklara 5 kuruş veremiyoruz.
Biz kendimizi doyursak da yetecek kızım.
Kendimizi doyuramıyoruz ki.
Daha bir gün daha şu köfteci Yusuf buraya açılalı kaç sene oldu, daha bismillahımız yok.
Evet, evet.
Bir aldığımız 13 milyon, ondan nasıl gideceksin yemek dışarıda, nasıl yemek yiyeceksin?
Köftesi, bu köftesi Yusuf. Evet. Daha bak burası bütün alışveriş merkezi, yemek yeme yeri, yemin ediyorum daha bir defa inip de yemiş kul değilim.
Biz de öyle. İnan bak daha bir kere şu bismillahımız yok şuraya bak.
Yiyemeyiz ki. Heh. Eşim, evet.
Köfteci ta nerelerden geliyorlar ama biz 13 milyon para alıyorsun.
Heh.
Ondan nereye gideceksin yavrum?
Evet.
Elektriğin, suyun, faturan. Onlara yetişemiyoruz ki.
Bir iki kişiyiz ama eşim 82 yaşında, ben 72 yaşında. Yani gerçekten şuraya inip de 5 kuruşluk bir şey yiyemiyoruz. Aidatımızı veremiyoruz ki. Aldı başını her şey gitti, aidatlar da gitti, kira gibi aidat ödüyoruz. Ne yapalım yani, bir yavan ekmek, daha bir yumurtalı pide evimize sokmadık biz.
İnan bak biz de, ben de öyle.
Gerçekten.
Daha inan bak bir tane yumurtalı pide bile alamadık daha hiç.
Ya.
Alamıyoruz. 13 milyonlar ne alabileceğim kızım? 13 milyon neye yeter bir söyleyin yani. Biz de görsünler artık. <laughs> Vallahi gerçekler görsünler.
Gerçekten görsünler vallahi. Yani
Bayram geliyor. İnan bayram şekerini alabileceğiz mi onu düşünüyoruz. Yani hiç şeye yetişemiyoruz.
hiç mesela kurban yok, bir şey yok. Bir çoluk çocuğun önüne ben bir tava et kavurup da koyamıyorum.
Ne yapalım?
Gerçekten bunu doğru söylüyoruz. Gelsinler kontrol etsinler.
Daha bir komşumu çağırıp da bir iftar yemeği veremedim. İnan bak. Çok istiyorum ama olmuyor. Kıyma lazım. Kıymanın kilosu bu kadar. <laughs> Aldığım para yok. Ona göre şey yapıyoruz işte yavrum.
Ben bilmem. Oylarımızı verdik. Oylarımızın hakkını versinler. Oylarımızın hakkını vermezse gerçekten haram ediyorum. Oylarımı haram ediyorum. Oylarımızın hakkını versinler. Hiç olmazsa bir 5 lira bari yap ya. Ayıp diye bir şey var. Bir üstümüze bir toprak atmadıkları kaldı. Bu bir gerçek.
Ben torunun işi yok. Ben diyorum ki hani bir yere girmek istiyor, şey yapıyor. Bana diyorlar ki gidin Tayyip'e, gidin Tayyip'e, oyunu ona verdiniz. Tamam diyorum, oyumu Tayyip'e verdim ama o Tayyip nereden bilsin benim Tayyip'e verdiğim oyumu, değil mi? O bizi nereden görsün? Giremiyor çocuklar, bir yere giremiyorlar yavrum. İlla ki ya bir adamın olacak.
Etmiyorum ben, hakkımı helal etmiyorum.
Yahut da işsiz kalacaklar işte. Biz de zaten biz nasıl verelim? Kendimize yetmiyor ki, torunlara nasıl verelim?